Hepinize selam arkadaşlar. Ben Linqus. Bugün sizlerle birlikte e, Skyblock'a devam ediyoruz ve ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bugün adamızı daha da genişleteceğiz. Şöyle bir şey yaptım videoda değilken. Sabah yaptık. Bir tane adama yaptırdım daha doğrusu parayla. Ee, iyi gibi oldu aslında. Ama sadece şunlar biraz sıkıntı oluyor. Bazen dışarı çıkıyor. Ee, bu tarafa doğru da büyütmek istiyorum. Yani biraz işimiz var. Bugün onu yapacağız genel olarak. Bir de para kasma taktiği göstereceğim. Bu videoyu izleyenler sadece bunu öğrenebilecek. Ee, acayip iyi para kasma taktiği. Hani yok böyle bir şey. Bunun ötesi bir şey yok ya. Ee, ne yapalım şimdi? Nasıl yapabiliriz? Şöyle çıkacağım. Aa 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 aa. Dur, şeyi unuttum ya. Bir saniye. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Ah, tamam. Lan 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 lan. Evet, buga mı girdik? Is go diyelim. Çit alalım. Çit lazım bize. Başka ne lazım? Hmm, başka huni falan lazım. Bu tarafa doğru büyüteceğim için. Ee, huni falan lazım. Ama ilk şuraya bir çıkalım. Ne tarafa yapacaktım? Hmm. Şöyle bir atlasak şuraya çok iyi olur. Atladık. Güzel. Şöyle bir gidelim o zaman. Bu tarafı yapmayı unutmuşuz çünkü. Ah! Kazmamız yok. Çok iyi. Şuradan bir kazma alıp gelelim. Evet, kazma aldık. Bir de ne alalım? Ee, tamam. Balta lazım, evet. Yemek alalım. Aldık. Başka şimdi şuradan bir şurayı açalım. Şurayı da açalım. Şurayı da açalım. Burada ne var? Burada bir şey yok. Burayı da açalım. Şimdi her şey iyi hoş şu anda. Şöyle bir çektik. Bir de böyle bir çit koyduk. Böyle çit koyduk. Buna da böyle. Buna da böyle. Evet, güzel. Şunları bir kıralım. Çitleri kırdığınızda, mesela herhangi bir şeyi kırdığınızda şey olmuyor. Yere düşmüyor. Sizin elinize geliyor. Bu çok iyi. Cidden acayip iyi bir özellik. Çok da işime yarıyor. Şuradan bir kaktüs alalım.
Hadi. <clears throat> Olmadı. Ne yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Hadi hadi hadi. Oh, son anda. Güzel. Son anda kaçtık. Şöyle bir gidelim. Evet, burası da boş. Güzel. Ne yapalım? Ne yapacaktık? Şurayı yapacaktık. Çitleri yapacaktık. Evet, çitleri yapalım. Zaten kırabiliriz. Çok da önemli bir şey değil o. Düşmüyor nasıl olsa. Sadece bir öleceğiz şu anda. Onu bir hesaplayalım. Güzel. Şimdi ölmeyeceğiz. Şurayı kırdık. Şurayı kıralım. Ee, oldu galiba buralar. Evet oldu. Çok güzel güzel oldu. Ama bir şey eksik gibi. Bana öyle geldi. Neden bilmiyorum. Ee, tamam neyse. Koyalım şöyle kumları. Evet, kumları da koyduk. Ve bize kaktüs lazım. Şimdi gidip kaktüs mü alsak? Bize sıkıntı yok. Dönelim. Dönelim ya, bir şey olmaz. Şuradan şurası zaten. Ama üşeniyorum yine şuradan şurası olsa da. Kaktüs aldık. Güzel. Kaktüsleri koyalım. Koydum. Yere atlayacağız galiba. Ya da şuraya atlamayalım. Boşver. Şöyle. Tamam. Tamam. Çok iyi. Buralar oldu. Şimdi ben bir tane blok çekmiştim ama o yok herhalde. Kaybolmuş. Bug'a girdik ya. Büyük ihtimal ondan. Şuradan blok çekelim. Şunun üstüne. Tamam. Ee, tamam. Böyle blok çekiyoruz. Kıracağım hepsini teker teker. İlk bir yanlarını yapalım. <gasps> Dur dur ya. Hadi tamam. Şu boostlanma olayı acayip iyi bir şey. Oha dur, ne oldu? Ha tamam. Lan! Ha, yine oldu. Güzel güzel. Şöyle. Bu arada sohbetle şeyi kapattım. Arayüzü de büyüttüm. Acayip iyi oldu bence. Öyle olduğunu düşünüyorum. Çok havalı oldu. Şunu bir... Ay ya Allah. <laughs> Çıldıracağım. Yaptırdığım adam e, kit almış, bana verdi. Yani Lord Sky mıydı? Öyle bir şeydi. Adam bana kitini verdi. Ee, onlar da çok işimi görüyor cidden. Para kasma taktiğini anlatacağım.
Ama şurayı tamamlamamız gerekiyor. Ee, bundan önemli olan bir şey var. Bundan önce önemli olan bir şey var. O da, e, bu şeyler, yanları, yanlarını kapatmamız gerekiyor. Çünkü boş yere gidiyor, düşüyor. Bu da benim canım sıktı. Ee, o yönden bir dakika, doğru mu yapıyoruz şu anda? Evet, doğru. Canımı sıktı. Artı bir de zaten yetmeyecek. Büyüteceğiz biz burayı. Yetmeyecek yani, boş yere şey olacak. Aha. Tamam. Şimdi burayı kazalım. Burayı kazalım. Burayı kazalım. Boşlukları kazıyoruz. E, çok rahat oldu ya böyle. Önceden video çekmiyorken zorluk yaşamıştım. Zaten adamı fazlasıyla para verdim. Burayı yapan adama. Ama aa, istediğinden fazla verdim. Sonra da çok saçma bir olay var. Mesela bin lira ya adamlar A F K kalıyor, tamam mı? O A F K kalan adamlar para alıyor. Mesela diyor ki kardeşim gel şuraya, burada kal diyor. Ee, sana diyor şu kadar belli bir miktar para vereyim diyor. Kaldığın süre boyunca. Ya ama F P S'im düştü. O yüzden düştüm. Neyse. Ya anlaşıyorlar. Şu anda serverda mesela en fazla bin yüz on bir vereni gördüm. A F K'lıkta para yok bu arada ya. Cidden yok. Çünkü on dakikada bile kasabilirsiniz bu demir farmlarında. Demir farmlarına gidiyorsunuz, kasıyorsunuz mis gibi. Bir dakika. Şöyle bir ektik. Tamam. Aa, böyle değil. Yok, böyleymiş, tamam. Şöyle bir şey yapalım. Çitleri koyalım. Tamam. Burayı kıralım. Burası boş oldu. Ee, burası da boş olmuş. Şurayı bir yapalım. Tamam. Burayı yaptık. Şurayı yaptık. Aralarını yine kırıyorum.
<gasps> Ya şaka mısın? Is go diyelim. Tamam, geldik. Bakın azıcık dolmuş ama biz yine alalım, lazım oluyor. Yukarıya koyarken vesaire. Şurayı kıralım. Bir tane daha koydum. Evet. Burayı kırdık. Burayı kırdık. Burayı kırdık. Tamam. Şimdi buraya çekelim. Evet, buraya yapmamız gerekiyor. Değişik bir sistem yaptı. Ee, gelen arkadaş. Yani ben de o sisteme göre yürüdüm. İki katlı falan yaptı. Ee, ikinci katı ama yanlıştı. Yanlış yaptı ikinci katı. Oldu mu? Oldu. Tam. Tam oldu. İkinci katı. <laughs> Of, küfür edeceğim şimdi cidden ya. Zor tutuyorum kendimi. Kır burayı. Kır burayı da. Ah. Yine düşüyordum. Hadi be. Çok para vermiyor galiba bu kaktüs de. Yine de ben yapayım. Ee, yine bir şeyler ne koparsak kârdır ya. Öyle diyeyim. Para kasmak çünkü çok zor. Ama size efsane bir taktik göstereceğim. Ama var ya, yok böyle bir şey ya. Cidden çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Büyük ihtimal bak, büyük ihtimal çoğu kişi izlemeyecek. Zaten aktifliğim çöp biliyorsunuz. Ben bunu yükseltmek için elimden geleni yapacağım ama yapmam gerekiyor. Çünkü yani zamanında, yani bundan kaç yıl önce, bundan tam olarak oh bundan tam olarak sekiz yıl önce veya dokuz yıl önce vesaire YouTube'a girdim. Giriştim. Ee, Gümüş Gaming diye bir kanalım vardı. Çok saçma bir kanaldı. Ama ben yine bin aboneye kadar çıktım. bin aboneye kadar çıktım, bot bastım. Ee, hava atmak için bot bastım. Çok saçma. Yine de havama atıyordum yani. Şekildim böyle. Videoları görsen çok cringe. Yani şu ana göre cidden çok cringe.
Şu anda mesela bir dakika. Şu an ne yapacağız? Şunu yapacağız. Oo. Tamam, öldük, kesin öldük. Ölmeme gibi şansımız yok. Evet, yok dedim size. Is go dedim. Hmm, güzel. Biz tam bu kadarlık yeter. üç dört olmuş. Bu kadarlık yeter diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.